Theta Atölye'den hepinize merhaba. Bugün e, bir süredir devam etmekte olan sprey kurutucu projemizde yer alan e, önemli bileşenlerden biri olan Chlorella vulgaris tipi e, alglerin üretimi için bir sistem kuracağız. E, bu sistemde de öncelikle algin üretimini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Algin üretimini gerçekleştirebilmemiz için e, önceden elde etmiş olduğumuz e, Çukurova Üniversitesi'nden e, Oya hocamızın sayesinde sağ olsun e, elde etmiş olduğumuz bir starter kültürümüz vardı. E, bu starter kültüründen bir süredir yaklaşık beş altı gündür ürettiğimiz e, alglerimiz oluştu. Şimdi bunları e, hep birlikte e, deney yapacağımız deney ortamına taşıyacağız. Buradaki deneyimizin amacı, biz bu algleri kurutma amacıyla, aslında kası sprey kurutucuda kurutma amacıyla üretiyoruz. Temel isteğimiz burada organik yapıyı çok fazla tahrip etmeden, mümkün mertebe proteinlerin primer ve sekonder yapılarını koruyarak yüksek kütleli protein eldesi elde etmek istiyoruz. Bu bağlamda algleri de kendimiz üretelim diye bir yola giriştik. E, Elimde görmüş olduğunuz bu sıvı e, alg kültürü içeriyor. Görmüş olduğunuz gibi şu an kültür aslına kalırsa dibe çökmüş vaziyette. E, Çok yüksek e, oranda alg içeriyor e, burası. Şu an aslında hızlı bir şekilde karıştırdığımızda bunun nasıl olacağını görmüş olacaksınız. Gördüğünüz gibi e, kültür hızlı bir şekilde kendine geldi. E, şimdi bizim burada görmüş olduğumuz ise yaklaşık altı gündür e, bu kültürden elde etmiş olduğumuz e, algler. E, bu algleri yanında görmüş olduğunuz e, besi ortamı ve saf su karışımı içerisine katarak e, bunların üretimini gerçekleştireceğiz. İlk denememizde yirmi bir günlük bir çevrim dahilinde bu burada görmüş olduğumuz alg kültüründen güneş ışığı artı beyaz ışık altında bir deneme gerçekleştirmiştik. Buna dair tüm numunelerimizi aldık. Daha sonra bu numunelerden spektrofotometre yardımıyla Ne kadarlık bir yoğunluk elde etmiş olduğumuza dair bir test yapmıştık. Şimdiki çalışmamızda ise güneş ışığını devreden çıkarıp atölye ortamında sadece beyaz ışık altında günde on dokuz saat beyaz ışık, beş saat dinlenmelik bir e, periyot dahilinde bir deneme gerçekleştireceğiz. Normalinde bu literatürde testlerin çoğunluğunun beyaz ışık altında yapıldığını görüyoruz. Fakat biz burada aslına kalırsa yine güneş enerjisi alanında bazı aplikasyonlarda ve bazen de bitki büyütme alanında kullanılan full spektrum ışık dediğimiz güneş tayfının aslına kalırsa tamamını barındıran, yani infrared ve ultraviyole ışık kaynaklarını da bir arada barındıran bir ışık kaynağıyla da mukayesesini yapacağız. Burada hem bazı algleri beyaz ışık altında büyütürken bazılarını bu bahsetmiş olduğum full spektrum ledlerle büyüteceğiz. Daha sonrasında spektrofotometre yardımıyla yeniden bu iki grubu birbirleriyle mukayese edeceğiz. Bu sayede aynı zamanda elimizde hem beyaz ışık artı güneş, beyaz ışık ve full spektrum ledlere dair örnekler karşılaştırma için hazır olmuş olacak. Şimdi alg döngümüz için alg kültürümüzü saf suyla birlikte içine koyduğumuzda alglerin besinini sağlayacağı olan çözeltileri hazırlayacağız. Yaklaşık dokuz on çeşit çözelti kullanılıyor bizim formülümüzde. İnternette farklı farklı formüller mevcut. Tabii bizim formülümüzle alakalı bilgi almak isterseniz bizimle de temas kurabilirsiniz isterseniz. Şu an kullanacağımız şeyleri burada dizdik. Bunların üzerinden her birinden alglere karıştırmak üzere çeşitli miktarlarda almaya başlayabiliriz. Evet, şimdi kimyasallarımızı e, şeye katmaya başlayacağız. Saf suyumuza katmaya başlayacağız. Burada yaklaşık dört buçuk litre saf suyumuz var. E, görmüş olduğunuz alg çözeltimizi de en son olarak içine ekleyerek hepsini yaklaşık beş litre gibi bir e, şeye getireceğiz. E, forma getireceğiz. Daha sonrasında yirmi bir gün boyunca yine takipçisi olacağız.
Her defasında bir kimyasaldan öteki kimyasala aktarırken de saf suyla tekrardan e, şırıngamızı e, çalkalamış oluyoruz. E, tüm diğer şişelerimiz için de aynı prosedürü uygulayacağız. Ama videoyu çok uzatmamak adına bunları e, atlayabiliriz. Şimdi e, diğer tüm e, kaplarımıza da besi uygulamasını gerçekleştirdik. Arkasından şimdi algimizi eşit olarak e, bu kaplara dağıtımını gerçekleştireceğiz. E, bunun için yaklaşık bir bidonumuzu yedi eşit parçaya böldük. altı yüz elli mililitre civarı bir miktarı e, her birine dağıtmış olmamız gerekiyor. Şimdi onu gerçekleştirelim. Yaklaşık altı yüz elli mililitreyi aldık. E, şimdi bunu saf su ve besi karışımımıza katıyoruz. Evet, şimdi altı yüz mililitrelik çözeltimizi besi ortamına karıştırıyoruz.
Şimdi de e, alglerimizi ışık kaynaklarımıza yerleştirmenin sırası geldi. E, burada yukarı katta yerleştireceğimiz algler e, beyaz ışıkta e, yer alacaklar. Alt tarafta da bir e, full spektrum e, ışık kaynağımız var. E, burada az önceden de bahsetmiş olduğum gibi e, beyaz ve kırmızı görünür ışık ledlerinin yanı sıra infrared ve U V ledler de yer alıyor. Bakalım hem bunların bir mukayesesini de yapmış olacağız. Alglerimizi yerleştirdik. Ee, üst tarafta beyaz ışık ile yetiştireceğimiz algler, alt tarafta full spektrum ışıkla yetiştireceğimiz algler yer alıyor. Hava beslemelerini yapmak için bir pompa kullanıyoruz. Yarından ya da bir sonraki günden itibaren içeride besi ortamının asiditesinin artmaması adına karbondioksitle besleme yapmaya başlayacağız. Yani hava vermek yerine kompresör vasıtasıyla karbondioksit vereceğiz. Bu sayede şeyin asiditesini daha dengede tutmak gerekmekte. Onu da o şekilde sağlamış olacağız. Sağ olun. Önümüzdeki günlerde de alglerin gelişim süreciyle ilgili yine sizinle paylaşımlarımızı yapıyor olacağız. Bizi Instagram üzerinden Theta Enerji kanalından, YouTube kanalımızdan ve LinkedIn üzerinden takip edebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.